Bu yıl ilk defa Beylikdüzü'nde düzenlenen Windsurf Türkiye Şampiyonası için start verildi. Başkan Ekrem İmamoğlu'nun açılış konuşmasıyla başlayan Türkiye Şampiyonası 4 gün boyunca devam edecek.
Değerli de yarışmacılar var. Türkiye şampiyonu olan, hatta dünya şampiyonu olan yarışmacılar var. Onların da burada olması ilçemizi çok renklendirdi. O bakımdan mutluyuz. Bu tür ortamlar bazı olağanüstü koşullarda ya da ortamlarda eleştirilir. Yani işte ya bu zamanı mı falan denir. Aslında tam da zamanı, çünkü bu tür ortamlar işte görüyorsunuz toplumu rahatlatıyor, toplumu morallendiriyor, insanlar bir araya geliyor, gençler, kızlar, erkekler hep bir arada. O bakımdan biz bu ortamları destekliyoruz, destekleyeceğiz.
Gürpınar sahilde yapılan şampiyonaya Çağla Kubat, Lena Erdil gibi dünyaca ünlü birçok sporcu katılıyor.
Evet, ben bu taraflarda aslında windsurf yaptım. İlk sörfe yaptığım yerlerde İstanbul olduğu için burası da geldiğim yerlerden biriydi. Ve İstanbul'da yarış olacak olmasına çok sevindim. Çünkü çok fazla sporcu var burada yarışan. Tabii ülkemiz çok zor günlerden geçiyor. Böyle bir dönemde hiçbirimiz çok motive olamıyoruz. Ama ne olursa olsun sporun, sanatın, bilimin devam ediyor olması gerekiyor ki belediye başkanımızın da biraz önce söylediği için daha aydınlık günleri Türkiye'de görebilelim.
Burası gerçekten çok güzel bir yer. Belediye de bu evente çok güzel destek sağlıyor. Ben 2 gündür buradayım ve sörf yapma şansım oldu. Bence koşullar gayet güzel.
Şimdi İstanbul Beylikdüzü'ndeyiz Türkiye Şampiyonası için. Havada istediğimiz değerlerde. Umarım güzel yarışlarla buradan keyifli bir şekilde ayrılacağız. Organizasyon çok güzel. Belediyenin destekleriyle de daha çok memnunuz. Gayet keyifli bir yarışlar bizi bekliyor.
Heyecanlıyım. Çok güzel rüzgar var şu anda başladı. Ben de dün ilk kez burada suya çıktım. Rüzgar ve deniz şartlarını çok iyi buldum. Yani gerçekten şaşırdım aslında İstanbul'da bu kadar güzel rüzgar sörf şartlarının olduğuna rağmen. İyi rakiplerim var. Zaten Dünya Kupası'nda da birlikte yarışıyoruz. O yüzden heyecanlı yarışlar bizi bekliyor. Umarım bir an önce başlarız.
Beylikdüzü Belediyesi'nin katkılarıyla bu yıl ilk defa tek ayak düzenlenecek şampiyonada yarışmacılar freestyle ve slalom kategorilerinde yeteneklerini sergileyecek.